Herkese merhaba. Bu videomuzda köpeklerimizle kafe ya da restorana nasıl gidebileceğimizi anlatıyoruz. İnsanlar genelde kafe ya da restoranlara köpekleriyle gitmek istemezler. Çünkü gittikleri zaman köpekleriyle rezil olacaklarını, hayal kırıklığı yaşayacaklarını düşünürler. Çünkü köpeklerini kontrol edememekten korkarlar. Aslında birkaç basit metot ve idmanla birlikte köpeklerimizi kafe ya da restoranda rahatlıkla sabitleyebiliriz. Bunu nasıl yapacağımızı şimdi bu videoda sizlere aktaracağız. Köpeklerimizle kafe ya da restorana giderken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisi mutlaka tuvalet ihtiyaçlarını gidermiş olmalarıdır. Çünkü köpeğimizi eğer dışarıda bu ihtiyacını gidermeden kafeye ya da restorana gidersek köpeğimiz bu ihtiyacını içeride gidermeye çalışacak. İçeride kendine bir yer arayacaktır. Bu da kafede ya da restoranda huzursuz olmamıza sebebiyet verecektir. O yüzden bu konuya dikkat edeceğiz. Diğer en önemli konu da şu. Mutlaka köpeklerimizi kafeye ya da restorana gitmeden önce enerjisini atmış şekilde oraya götüreceğiz. Çünkü yine aynı şekilde köpeklerimizi yüksek enerjiyle kafe ya da restorana götürürsek köpeklerimiz o enerjiyi orada atmaya çalışacak ve bu da huzursuz, rahatsız bir imaj çizmemize sebebiyet verecek. Bu da bizi zaman içinde yıldıracaktır. Kafeden ya da restorandan erkenden ayrılmamıza sebebiyet verecektir. Bu tür durumlara hiç girmemek adına mutlaka kafe ya da restoran ziyareti öncesi arabamızı uzak bir noktaya park edip arabayla kafe arasında 10-15 dakikalık en az bir mesafe bırakıp oradan yürüyerek kafeye gitmemiz en mantıklı olandır. Ya da arabamız yakındaysa en azından o çevrede biraz daha köpeğimizi dolaştırıp hem atmosfere köpeğimizi alıştırmak, ortamın atmosferine köpeğimizi alıştırmak hem de köpeğimizi yormak adına yapabileceğimiz en iyi şeylerden biridir. Evet, şimdi ilk bilgileri verdikten sonra isterseniz köpeğimizle birlikte kafeye geçelim. Evet, şimdi kafeye geldik arkadaşlar. Kafeye geldiğimizde ilk dikkat etmemiz gereken şey oturacağımız masa. Oturacağımız masa mutlaka en kuytu, en köşe masa olmalı. Çünkü genelde insanlar kafeye gittiği zaman en manzaralı yere oturmak isterler. Ama köpekle gittiğimiz zaman kafeye ya da restorana oturmamız gereken yer daha izole bir yer olmalı. Yani insan ya da işte araç trafiğinden biraz daha izole, daha böyle ıssız kalmış bir yeri tercih etmemiz gerekiyor. İkinci dikkat etmemiz gereken şey de şu: masaya oturduktan sonra köpeği sabitleme şeklimiz. Sabitlerken genelde insanlar şu hatalara düşüyorlar. Köpeğin sevk kayışını oturdukları sandalyeye bağlamak ya da işte masaya bağlamak veyahut işte yakındaki korkuluklara bağlamak gibi hatalara düşüyorlar. Ya da bazısı elinde tutuyor. Şimdi bunların bazı sakıncaları var. Neler? Diyelim ki sandalyeye bağladık ve sandalyeden kalktığımızı, bir an doğrulduğumuzu düşünelim. Doğrulduğumuz anda köpek de doğrulma ihtiyacı güdebiliyor. Ve bu arada şu oluyor. Biz doğrulduğumuz anda köpeğimiz de doğruluyor ve ayağa kalktığı anda sandalyede hareket ettiği zaman köpek sandalyenin kendisini kovaladığını düşünüyor ve kaçmaya başlıyor.
Ortaya da bir kaos çıkabiliyor. Onun haricinde masaya bağladığımız zaman köpek asıldığı anda masadaki içecekler üstümüze ya da köpeğin üstüne devrilebiliyor. Ya da korkuluklara bağladığımız zaman köpek kayışı kemirebiliyor biz içeceğimizi içerken ya da yemeğimizi yerken. Biz farkında değiliz tabii olayın. Köpek kemirip kayıştan kurtulup kaçabiliyor ya da etrafta serbest gezip yine kaos yaratabiliyor. O yüzden masaya bağlamak, sandalyeye bağlamak ya da korkuluklara bağlamak çok doğru bir tercih değil. Ya da elimize tutarsak bu sefer tek elimiz dolu olmuş oluyor. Tek elimiz boşta masadan ne kadar efektif şekilde yiyecek yiyebiliriz? O yüzden mutlaka kayışımızı bacağımızın en sağlam yerlerinden biri olan dizimizin hemen üstüne kuluptan geçirerek bağlayıp köpeğimizi o şekilde sabitlersek eğer kafede çok daha rahat bir şekilde zaman geçirmiş oluruz. Kafe ya da restorana köpeğimizle gitmek biraz köpeğin itaat ve sosyalizasyon seviyesiyle alakalı arkadaşlar. Çünkü orada gerçekten ciddi bir itaate ve istenilen şekilde bir sosyalizasyona ihtiyacınız var. Neden? Çünkü gerçek hayata karışmış oluyorsunuz. Etrafınızda bir sürü uyaran var. Köpeğin dikkatini çekebilmek, kontrol edebilmek gerçekten güç. O yüzden belli bir seviyede itaat, belli bir seviyede sosyalizasyon ihtiyacınız mutlaka olacak. Bunlar olmadan kafeye gitmek ya da restorana gitmek sizi zorlayacaktır. Bir de kafe ve restorana gitmeden önce mutlaka köpeğinizle daha izole yerlerde mutlaka köpeğinize idmanlar yapmalısınız. Yatma idmanı, oturma idmanı, onun haricinde masa etrafında yiyecekler varken ya da içecekler varken köpeği sabitleme idmanı, bunları mutlaka öncesinde iyice çalışmış olmanız lazım ki kafeye gittiğinizde bir sürprizle karşılaşmayasınız. Eğer bir restorana gitmişsek köpeğimizin mutlaka karnının tok olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü şöyle hayal edin, yani biraz empati kurmak lazım burada. Açken güzel kokulu yiyeceklerin olduğu bir mekana gidip birisinin bize yemek yedirmediğini düşünün. Gerçekten moralimiz bozulurdu. Köpek de aynı şekilde aç karnına işte güzel kokulu yiyeceklerin olduğu yerde onlardan yoksun şekilde sabitlemesi, kendini durdurabilmesi gerçekten çok zor bir şey. O yüzden öncesinde mutlaka köpeğimizi doyuracağız evden çıkmadan önce. Daha sonra oraya gittiğimizde köpeğimiz bu tür yiyeceklere çok fazla eğilim göstermeyecek bu sayede. Tabii yine az önce vurguladığım gibi mutlaka bunların idmanlarının çok iyi şekilde izole yerlerde, evimizde ya da işte bahçemizde mutlaka yapılmış olması lazım ki gittiğimizde sorunla karşılaşmayalım. Bir de gene en çok yapılan hatalardan biri özellikle işte kafe ya da restoran tarzı yerlerde köpeklerin sevk kayıtsız şekilde serbest bırakılması. Birçok sahipte bunu görüyoruz. Etraf nasıl olsa kapalı, köpeğin bir yere zarar vermez ya da bir şeye zarar vermez deyip sevk kayışlarını serbest bırakıyorlar. O sayede daha rahat içeceklerini içip ya da yemeklerini yiyebileceklerini düşünüyorlar. Çünkü köpeği kontrol etme dertleri yok. Gözleriyle bakmaları yeterli, öyle düşünüyorlar. Ama köpek bu esnada çevredeki diğer insanları ya da diğer köpekleri rahatsız edebilir. Onları manipüle edebilir. Bu da diğer köpeklerin ya da işte sahiplerinin kaosa sürüklenmesine sebebiyet verebilir. O yüzden hem kendi köpeğimizin güvenliği için hem de çevredeki diğer canlıları, insan ya da köpek fark etmez, onların güvenliği için mutlaka toplumsal ortamlarda sevk kayışından kurtulmamamız gerek. Mutlaka köpeğimize sevk kayışı olmalı. Onunla sabitlemeliyiz köpeğimizi. Bu da çok önemli bir nokta.
Yine kafe ya da restorana gittiğimizde dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de şu: oturduğumuz masanın altında kalan yiyecek atıkları ya da yiyecek kırıntıları. Biliyorsunuz bazı yiyecekler, insan yiyecekleri köpekler için zararlı olabiliyor, alerjik olabiliyor ya da yememesi gereken yiyecekler olabiliyor. Köpeğe zarar verebilecek yiyecekler olabiliyor. O yüzden oturduğumuz masada mutlaka zemini kontrol etmemiz gerekiyor ki köpek bizim denetimimiz dışında o esnada ağzına bir şey atmasın, onlardan zarar görmesin. Bu da çok önemli bir nokta. Yine gittiğimiz kafelerde ya da restoranlarda masaların olabildiğince ayrık olmasına dikkat edeceğiz. Böyle dip dibe masaların olduğu yerlerde köpeklerle oturmak biraz sakınca yaratabilir. Neden? Hemen yan masamızda köpeği uyarabilecek, bizim o an tahmin edemediğimiz bir şey olabilir. Bu bir köpek olabilir, kedi olabilir veyahut işte o insanların formu olabilir. Köpek onlardan hoşlanmıyor olabilir ya da onlara sosyalize değildir, alışık değildir. O insanlardan irrite olabilir. O yüzden masaların biraz daha ayrık olması, köpeğin onlardan biraz daha izole olması bizim işimizi kolaylaştırır. Köpeğimizi daha kolay kontrol edebiliriz. Ama dip dibe masalarda bu kontrolü sağlamamız biraz daha güç. O yüzden ayrık masaların olduğu yerlerde oturmayı tercih ediyorum. Yine gittiğimiz kafelerde şuna dikkat etmeliyiz. Mutlaka hayvan dostu, köpek, kedi kabul eden kafelere gitmek mecburiyetindeyiz. Neden? Bunun haricinde yerlere gittiğimizde genelde bütün gözler bizim üzerimizde oluyor. Köpeğimizin ve bizim üzerimizde oluyor. Ve bu da bizde bir stres yaratıyor. Bu stresi ister istemez köpeğimize yansıtıyoruz. Ve köpek o ortamda, stresli ortamda bulunduğu zaman o stresi ayna gibi etrafına yansıtıyor. Yani daha huzursuz, daha hareketli, ortamdan sıyrılmak isteyen bir köpek ortaya çıkıyor. Bu da ne oluyor? Bizim gittiğimiz kafede huzursuz bir zaman geçirmemize sebebiyet veriyor. Bu durumlara hiç girmemek için en doğru olan şey hayvan dostu kafelere ya da restoranlara gitmemizdir. Mutlaka kafeye gittiğimizde yanımızda nakit para olmasına dikkat edeceğiz köpekle gittiğimizde. Çünkü köpeğimiz hiç beklemediğimiz bir anda heyecanlanabilir ve bu heyecanından dolayı kartla ödemeyi yapamayabiliriz. O yüzden en azından nakit paramızı da masaya bırakarak çok da fazla kartla ödeme yöntemine girişmeden hesabı da ödemiş oluruz. En azından mekandan böyle ayrılmış oluruz. Hepinize iyi çalışmalar.